1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü tüm yurtta olduğu gibi Antalya'da da çeşitli etkinliklerle kutlanacak, anılacak değerli izleyenler. Ve Güllük'ten Cumhuriyet Meydanı'na doğru bir yürüyüş gerçekleştirecek Kanal ve muhabiri Şenol Civcir de orada şu anda bizleri bekliyor. Detayları kendisinden alalım.
Yurtta olduğu gibi Antalya'da da sivil toplum kuruluşlarının ve sendikaların birlikte düzenleyecekleri ortak etkinliklerle kutlanacak. Gruplar Aydın Kanza Parkı'nda buluşacaklar. Aydın Kanza Parkı'ndan bir yürüyüş yapılacak. Anafartalar Caddesi, Cumhuriyet Caddesi'ni takiben Cumhuriyet Meydanı'na kadar bu yürüyüş devam edecek. Cumhuriyet Meydanı'na gelindiği zaman da 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kapsamında hazırlanan bir basın açıklaması yapılacak. Anma etkinliklerinin huzur ve güven içinde yapılabilmesi için Antalya Emniyet Müdürlüğü de bir takım önlemler aldı. Yaklaşık 2000 tane polis memurunu yürüyüşün yapılacağı bölgeye sevk etti. Ekipler sabah saatlerinden bu yana nöbet tutuyorlar. Güvenlik önlemleri üst düzeyde ve bu alana çıkan Güllük Caddesi'ne, Aydın Kanza Parkı'na, Cumhuriyet Meydanı'na çıkan sokaklarda bir dizi önlem alındı. Sokaklar trafiğe kapatıldı. Bunlardan bahsedelim. Muratpaşa ilçesinde bulunan Anafartalar Caddesi, Aydın Kanza Parkı, Güllük Kavşağı, Güllük Caddesi, Varsaklı Kavşağı, Huzur Kavşağı, Cumhuriyet Caddesi, Cumhuriyet Meydanı, Selekler Kavşağı ve Valilik binasının yan yolları araç trafiğine kapandı. Emniyet Müdürlüğü'nün aldığı önlemler bu yönde. Sivil toplum kuruluşlarının ve sendikaların birlikte düzenleyecekleri ortak yürüyüş, ortak basın açıklaması Aydın Kanza Parkı'ndan başlayacak, Cumhuriyet Meydanı'nda sona erecek diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.
Evet, Şenol'a çok teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü de bu vesileyle anmış olalım. Tüm emekçilerin bayramını kutlamış olalım değerli izleyenler.